Farklı bir şehir. Farklılıklarıyla fark yaratan bir şehir. Sahip olduğu tüm farklılıkları bir gökkuşağı ahengiyle sunan Trabzon, giyimi kuşamı, müziği, mutfağı ve kültürel hayatıyla kendine özgü bir fark koyuyor ortaya. Karadeniz denince akla ilk gelen bu şehir, Karadeniz'in canlılığını, güler yüzünü, insana neşe katan enerjisini tıp alanında da ortaya koyuyor. Farklı medeniyetlere kucak açan tarih ve kültür şehri Trabzon, tarihin zirvesinden aldığı isimle tıpta zirve oluşturacak bir hizmet sunuyor. Tüm heyecanıyla, içtenlik ve güler yüzüyle Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi, yüksek standartlara sahip yeni hizmet binasında, alanında uzman doktor ve sağlık personeliyle tıbbın bütün branşlarında ileri tıp teknolojilerinden faydalanarak güler yüzlü sağlık hizmeti sunmayı amaçlamaktadır. Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi Numune Kampüsü'nde 1947 yılında 205 yatak kapasitesiyle hizmet vermeye başlamış, 2011 yılından itibaren Eğitim ve Araştırma Hastanesi olarak 102.641 metrekare kapalı kullanım alanında 605 yatak kapasitesiyle hizmet sunmaya devam etmektedir. Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi bölgenin en büyük ve köklü tedavi merkezidir. Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi, ülkemizin önemli ihtiyaçlarından biri olan nitelikli ve donanımlı hekimlerin yetişmesi için faaliyetlerini sürdürmeye devam etmekte, ayrıca bünyesinde düzenlenen kurs ve seminerlerle de nitelikli sağlık personeli yetişmesine katkıda bulunmaktadır. Hasta karşılama ve yönlendirme hizmetlerine büyük önem verilmekte olan hastanede, ihtiyaç duyan hastaların yatış işlemleri hostesler tarafından yapılmaktadır. Engelli hastalar için kabartma harita ve hissedilebilir yüzey uygulamalarıyla ulaşım kolaylaştırılmıştır. Günde yaklaşık 3500 hastaya poliklinik hizmeti veren Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi, gelişen ana dallar dışında romatoloji, endokrinoloji, hematoloji, gastroenteroloji, gastroenteroloji cerrahi, nefroloji, çocuk nefroloji ve çocuk kardiyoloji bölümleri gibi yan dallarda da hizmet vermektedir. Hastane, bu bölümleri bünyesinde bulunduran Trabzon'un tek eğitim ve araştırma hastanesidir. Tüm bunların yanı sıra hasta ve hasta yakınlarının poliklinik bekleme alanlarında daha konforlu imkanlarda bekleyebilmesi için de bu alanlara çok sayıda oturma gruplarıyla bekleme alanları oluşturulmuştur.
Küçükler de unutulmamış, poliklinik alanlarında çocukların eğlenceli vakit geçirebilmelerini sağlamak amacıyla güvenli oyun alanları düzenlenmiştir. Ani gelişen hastalık, kaza ve yaralanmalarda acil tıp uzmanları ve deneyimli personelimiz tarafından en hızlı ve güvenilir tedavi, Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servis hizmetleri Kaşüstü ve numune yerleşkelerinde 24 saat kesintisiz sunulmaktadır. Yatan hastalara her türlü hizmetin özenle sunulduğu 19 ayrı servisle hizmet veren Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tek ve çift kişilik odaların tamamında tuvalet, banyo, hemşire çağrı sistemi, buzdolabı ve televizyon bulunmakta, yatan hastalara 24 saat çorba verilmekte, tüm yatan ve ayaktan hastalara 24 saat ücretsiz kablosuz internet hizmeti sunulmaktadır. Hasta memnuniyetini ana hedefi haline getiren Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sadece hastaların sağlığı değil, konforu ve rahatlığı da ön planda tutulmaktadır. Bu kapsamda sağlık otelciliği hizmetleri çerçevesinde 24 saat sıcak su, merkezi klima sistemi hizmetleri bulunmaktadır. Yine refakatçilerin konforu için tüm hastanedeki refakatçi koltukları yatak haline gelebilir koltuklarla değiştirilmiştir. Ayrıca yatan hasta ve hasta yakınları için çamaşır yıkama hizmetleri verilmektedir. Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi, son teknolojiyle donatılmış tek kişilik doğum odalarıyla il merkezinde tek olma özelliği taşıyan doğumhane ve 40 yataklı servisiyle hizmet vermektedir. Yeni doğan tüm bebeklere işitme tarama testi ve ihtiyaç durumunda uzman hekimler tarafından ROP muayenesi yapılmaktadır. Bebeklerini dünyaya getiren annelerin heyecanlarına lohusa şerbeti ikramıyla ortak olunmaktadır. Günümüzün en modern imkanlarıyla hizmet veren Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi, görüntüleme ünitesinde dijital çekim yöntemiyle detaylı tetkik ve değerlendirmeler yapılmakta, en hızlı ve en doğru şekilde sunulmaya çalışılan bu hizmet sayesinde birçok hastalık başlangıç safhalarında tespit edilebilmekte, taş kırma ünitesi gibi hizmetlerle de bu çalışmalar desteklenmektedir. Kardiyoloji bölümünde ekokardiyografi, ritim holter, tansiyon holter, elektrokardiyogram, eforlu miyokard gibi ileri tetkikler gerçekleştirilmektedir. Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi, onkoloji ve geriatri hastalarının şikayetlerini en aza indirgemek, hasta yakınlarının yaşam kalitesini yükseltmek için birçok uzmanımızın işbirliği içerisinde çalıştığı palyatif bakım ünitesiyle bölgemizde çok önemli bir ihtiyacı karşılamaktayız. Çeşitli nedenlerle kalıcı veya geçici olarak böbrek yetmezliğine giren hastalara 20 yatak kapasitesiyle hizmet veren diyaliz ünitesinde özel eğitim almış sağlık personeliyle hizmet verilmektedir.
Hastanemiz Radyasyon Onkolojisi Kliniğinde 3 boyutlu konformal radyoterapi ve yoğunluk ayarlı radyoterapi tedavileri yapılmaktadır. Ayrıca Türkiye'de 5 merkezde bulunan tomoterapi cihazıyla hastalarımız son teknolojinin tüm ürünleri kullanılarak en az yan etkiyle tedavi edilmektedir. Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi, bölgede tek olan hiperbarik oksijen tedavi ünitesiyle iyileşmesi zor yaralar, karbon monoksit zehirlenmeleri, ani görme ve işitme kayıpları ve dalgıçlarda görülen vurgun hastalıkları özel kabinlerde %100 oksijenle tedavi edilmektedir. Tüm bunların yanı sıra bütün branşlarda uzman hekim ve sağlık çalışanlarımızla ileri tıp teknolojileri kullanılarak güvenli cerrahi uygulanmaktadır. 15 ameliyat odasıyla hizmet verilmektedir. Ameliyathanemizde tüm branşlarda laparoskopik ameliyatlar yapılmaktadır. Laparoskopik histerektomi, kapalı böbrek taşı ameliyatı, laparoskopik kanser cerrahileri ve laparoskopik mide fıtığı ameliyatları başarılı bir şekilde gerçekleştirilmektedir. Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Trabzon'da laparoskopik omuz artroskopisi yapılan iki hastaneden biridir. Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi, bölgede yapılan başarılı ameliyatlarla halkımıza en iyi sağlık hizmetini vermek adına çalışmalarını sürdürmektedir. Hastanemizde dahiliye yoğun bakım, cerrahi yoğun bakım, nöroloji yoğun bakım, anestezi yoğun bakım ve yeni doğan yoğun bakım hizmeti verilmektedir. Yoğun bakımlar ve servisleri hastaların iyileşme sürecini hızlandıracak, hasta bakımı odaklı yetişmiş personeli ve son teknolojiyle donatılmış olup, hasta konforunun da sağlanması için kalite standartlarına uygun olarak dizayn edilmiştir. Bir yeni doğan uzman hekimi ve çocuk uzman hekimlerimiz tarafından 24 saat takip yapılan yeni doğan yoğun bakım ünitemizde bebeklerin en iyi şekilde tedavisi gerçekleştirilmektedir. Yoğun bakım hemşireliği alanında hastanemiz her yıl sempozyum düzenlemekte ve bu alanda yapılan kongrelere personelin katılımını sağlamakta, sürekli eğitime önem vermektedir. Evde sağlık hizmetleri kapsamında yatağa bağlı hastalara, ihtiyaç sahiplerine kendi ortamlarında sağlık hizmeti verilmektedir. Hizmetten yararlanmak için Evde Sağlık Hizmetleri Koordinasyon Merkez numarası 444 3833 aranabilir veya hastaneler bünyesinde kurulan Evde Sağlık Hizmetleri birimlerine ulaşılabilir. Sağlık Kurulu heyeti, bölge hakem hastane heyeti olmakla birlikte tüm engelli raporları ve sağlık kurulu raporlarının tamamını düzenlemektedir. Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi sunmuş olduğu ileri seviye tıbbi hizmetlerin yanı sıra 24 saat açık kafeterya hizmetleriyle hem yatan hastaların hem de ayaktan hastaların ihtiyaçlarını karşılamaktadır.
Hastane içerisinde bulunan berber ve bankamatiklerle ihtiyaçların karşılanmasına yardımcı olmaktadır. Ayrıca hastane bünyesinde yer alan 150 kişilik konferans salonu, seminer ve toplantıların yapılabilmesi için ideal şartlara sahiptir. Bir hastanın öncelikli ihtiyacının güler yüz, şefkat ve pozitif enerji olduğunu bilen Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi tüm personeliyle bu hassasiyeti gözetmektedir. Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi, adına hayat denilen eşsiz hazinenin farkındadır. İnsan olmanın yarattığı farkın farkındadır. Bu sebeple ortaya koyduğu her çalışmasında sonsuz bir hassasiyet, pozitif bir heyecanla Karadeniz insanının güler yüz dolu şefkatini bilimin ışığıyla buluşturuyor.